Efendim Urfa deyince ilk akla gelen lezzet tabii ki de ciğer. Biz de sizler için şu anda Urfa'nın en güzel ciğercilerinden biri olan birinci Ciğer Salonu'na geldik.
Evet.
Yanında da Tahir Bey var. Buranın sahibi kendisi. Önce sizi tanıyalım.
Ee, ben ciğerden başka bir iş yapmamışım.
Çok güzel.
Sadece ciğer işi yapmışım. Ee, Urfa'nın ben doksanlarda falan başladım.
Kaç yıl oldu? Hı. Biraz bahsedelim. Ne yiyip ne içiyoruz burada?
Şimdi bizde e, bizim ciğer meşhur Urfa'nın.
Evet.
Yani ciğerden hariç e, çiğ köftemiz meşhur, lahmacunumuz meşhur.
Evet. Hı hı. Mesela burada yürek, dalak falan da var galiba.
Yürek var, dalak var, Urfa kebap var, böbrek var, tavuk şişimiz var.
Hı hı. Evet.
Ayrı bir sos yapıyoruz ona.
Evet.
Evet.
Yani ne istersiniz? Mesela ciğer sevmeyenler için alternatif var ama buraya geldiğiniz zaman ciğer yemenizi tavsiye ederiz tabii ki.
Evet. Aynen ciğer.
Elinize sağlık. Bizi misafir ettiğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür olsun.
Yolunuz açık olsun.